Ne yapıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun? Başsavcı o, farkındasın değil mi?
Evet. Senin amirin, senin üstün. Ha neydi o içerideki halin? Bana laf mı çakıyorsun? Ne söyleyeceksen direkt yüzüme söyle.
Sana ne söyleyecektiysem dün duruşma çıkışı yan koridorda gömdüm. Söyleyecek bir şey yok yani.
İfade için hazırlar Sayın Savcım, alayım mı?
Buyursunlar.
Buyurun lütfen.
Sayın savcım, hastanemiz hakkında bir şikayet varmış. Biz de ifade vermeye geldik. Sıkıldım, öyle bakıyordum ben de.
Bir anne kızını kaybediyormuş neredeyse, hastanenin hatası diyor.
Tazminat mı istiyor?
Şu an şikayetçi.
Hastane ne diyor peki? Bayağı köklü bir kurum çünkü.
Şu an o aşamada değiliz. Bence haberleri yok. Bakacağız. Siz bir gelin avukat hanım.
Ben hemen geliyorum Mahmut Bey.
Sen delirdin mi Ceylin? Nasıl avukat olarak çıkarsın karşıma? Kocanım ben senin. Benim yürüttüğüm soruşturmalarda avukatlık yapamazsın. Soruşturma mı açtırtacaksın hakkımızda? Mesleğimizden olmamıza mı sebep olacaksın?
Sakin ol kocacığım. Avukatlık Kanunu madde 13. Ayrıca Yargıtay Cumhuriyet Savcılar etik davranış ilkeleri var.
Manyak mısın kızım sen? Madem biliyorsun ne işin var o zaman karşımda yanında müvekkilin?
Daha vekaletimi sunmadım. Ben sadece yol göstermek, eşlik etmek için geldim. İfade tutanağını da vekil olarak imzalamayacağım. Bu kadar.
Madem vekaletin yok başka avukat gelsin.
Allah Allah. Sen çekil dosyadan. Hem ben seve seve Pars'ta çalışırım, merak etme.
Meltem Hanım ben tetkiklere imza atmadım. Bana sorulmadı diyor.
Aman efendim, imzasız olur mu? Herkesin onayını alıyoruz.
Herkese değil, Meltem Hanım'ı soruyorum.
Aldık.
Siz mi alıyorsunuz? Hayır, bir hastane direktörü için küçük bir iş değil mi?
Yok efendim, ben almıyorum.
O zaman nasıl öyle emin konuşuyorsunuz aldık diye ezberden?
Sayın savcım, bir ara mı versek acaba? Yani gördüğünüz gibi Mahmut Bey iyi değil. Üzerine gelinmesine de bu kadar alışkın değil. Ayrıca alt üst ilişkilerde emin olunan emirler vardır. Bu da onlardan. Yani alınması şart olduğu için emin olduğundan Mahmut Bey öyle söylüyor değil mi?
Size sormadım avukat hanım. Eşlik etmek istediniz, ben de müsaade ettim. İfadeye müdahale edecekseniz eğer sizi dışarı almak zorunda kalacağım.
Yani o kıza yapılan bütün teşhis, tedavi ve tetkiklerin doğru, hatasız, tam olduğunu iddia ediyorsunuz, öyle mi?
Evet sayın savcım.
İhtisasınız ne?
Ne alakası var sayın savcım?
Soruma cevap alayım.
İşletme efendim.
Ama bir doktor gibi kıza yapılan bütün teşhis ve tedavilerin hatasız olduğuna kanaat getiriyorsunuz.
Eğer söyleseydiniz biz de bütün doktorları ifadeye getirirdik Ilgaz Bey.
Ben hastaneden bir yetkili istedim. Sorumlu kimse, şikayetin muhatabı kimse o gelsin dedim. Yani beyefendiyi buraya getirmek sizin seçiminiz olmuş avukat hanım. Eğer gerekli görürsem kıza muayene yapan tüm hekimleri de çağırırım, dinlerim. İfade bitti Özge. Beyefendinin ekleyeceği bir şey yoksa ifade tutanağını imzalatalım. Teşekkürler Özge.
Buyurun Mahmut Bey. <clears throat> Buyurun lütfen.
Büyük çuvalladım.
Yok yok, siz hiç öyle düşünmeyin. Belli savcı bugün solundan kalkmış. Bir de biri canını yakmış, acısını bizden çıkartıyor. Merak etmeyin, halledeceğim yani.
Kızacaklar bana.
Siz hiç yöneticilerinize bu ifadeden bahsetmeyin. Ben halledeceğim dediğim gibi. Ben zaten kadına teklifimizi ileteceğim. Şikayetini de geri almasını sağlayacağım. Böylece bu olay da sessizce kapanmış olacak. Sizin talihsiz ifadeniz de arşive gömülmüş olacak. Tamam?
Peki siz öyle diyorsanız öyledir.
Hiç endişe etmeyin. Görüşmek üzere.
Bana bırakabilirsin, ben koyarım dosyayı. Sağ ol Özge. Suyun. Bırak böyle sağda solda. Beni takip et.
Sebep?
Derhal çık adliyeden, söyleyeceklerimi burada duymak istemezsin.
Niyeymiş o?
Yürü Ceylin. Bu şikayeti benim odamda gördün. Benim dosyamdan bilgi çaldın, gittin dünyadan haberi olmayan hastaneye adamları uyandırdın, işi kaptın.
Kendine menfaat sağladın yani. Ayrıca soruşturma gizliliğini ihlal ettin. Soruşturma belgelerini kayda aldın. Bunlar da ayrı ayrı suç. TCK 285 ve 286. Bunları da biliyorsunuzdur avukat hanım. Cevap ver.
Soru yok ki.
Aynen dediğim gibi olmuş işte. Bir kere de şaşırt ya. Tesadüfle olmuş olsun. Oyun oynamamış ol.
Ne güzel. Tutarlı bir insanım işte. Neysem oyum. Kimseyi de kandırmıyorum altın yaldızlı kusursuzluk abidesiyim diye.
Ben buyumla olmuyor bu işler. Çaldığın bilgiyle kendine müvekkil oluşturamazsın. Anladın mı? Yapamazsın. Görevim nedeniyle elde ettiğim belgeleri kullanıp kendine menfaat sağlayamazsın. Bir savcı olarak etik davranış ilkelerim var benim. Mesleğimle oynuyorsun. Ne zaman akıllanacaksın sen Ceylin? Duvara toslayınca mı? Mesleğini kaybedince mi? Kiramak kalmıştı. Olduğunda hiç üzülmeyeceğim biliyor musun? Çünkü hak ediyorsun. Zaten aklım almıyor sen bunlara nasıl cüret ediyorsun? Hakkın değil. Ceylin, hakkın değil. Bir de avukat olarak aynı soruşturmada geçip karşıma çıkıyorsun. Üst üste durmadan kuralları hiçe sayıyorsun.
Tamam anladık. Anladık, büyük hata, hatta suç. Ama sonuç olarak bir avukat tutup geleceklerdi değil mi? O avukat da ben oldum ya, ne var bunda? Ya parasızım, parasız. Bilmiyorsun sanki. Bütün gece ofiste kemiklerim titredi ya. Bırak gazı kesmeyi, sayacı bile sökmüşler. Yok ofis kirasıydı, yok aidattı, yok vergi dairesiydi, baro aidatı derken ben neye para yetiştireceğimi şaşırdım. Az insaf yani, insaf. Tamam, hoş olmadı kabul ama mazur görülebilir.
Ceylin, bunun mazur görülecek bir tarafı yok. Mevzuatı kafana göre esnetemezsin. İstediğin gibi davranıp karşıdan da sürekli anlayış bekleyemezsin. Tamam mı? Bu insan kullanmak. Durumu kullanmak, ilişkiyi kullanmak. Bencillik. Sana güvendim. Şikayetle ilgili sorduğun her soruya o yüzden cevap verdim. Sana güvendim her manada. Ama sen?
Ama ben? Cevap vermeden önce söyle ben.
Efendim dinliyorum. Tamam, hemen geliyorum.
Çayın var mı bacım?
Olma mı ya, gel.
Ama o Ceylin, kurban olayım burası ne böyle kutup gibi ya. <laughs> Şemsiye teline döndü ha tüylerim.
Vallahi faturayı ödemeyince gözün yaşına bakmıyorlar Eren komiser. Hatta saati bile sökmüşler düşün.
İyi de be olmaz ki Ceylin böyle ya. Ha?
Merak etme, merak etme. İşi bağladım. Bırak doğalgazı, eski külüstürü satıp yeni araba bile alırım.
Vay yakışır kraliçeye. <laughs>
Biraz kanlı oldu ama. Senin savcın büyük bozuk bana.
Laflar da nasıl güzel geliyor ayağıma. Bak seyret şimdi nasıl atıyorum golü. Sen bir söyle bakalım. Ne ara bu hale geldiniz Ilgaz Savcı ile? Ben bıraktığımda bal kaymaktı her şey. Neyi kaçırdım acaba?
Öyle.
Ya neden ne demek öyle işte? Neden?
Ya bir nedeni mi var Eren? Hem aramızın iyi olacağı bir şey yoktu ki. Böyle denk geldik. Kısa bir yolculuk yaptık. O kadar.
Ya inkar etme Ceylin. Bak inkar edene Allah çarpar ona göre ha. Ne güzel anlaşıyordunuz işte itiş kakış. Hadi bakalım. Sen neden kaçıyorsun? Ya devirme yüzünü Ceylin, kaçıyorsun işte ya. Hem de suyun akışına ters bir şekilde kaçıyorsun.
Ay.
Da neden?
Öyle gerekti.
Vallahi hiç kusura bakmayın avukat hanım. Savınızı destekleyecek bir delil yok. Kabul edilmedi.
Eren ya. Hayır kısa da olsa beni tanıdın. Oğlum ben dağınığım, dağınık. Öyle savruk. Aklıma eseni yaparım. Doğru olan neyse o an işime ne geliyorsa onu seçerim. Sonra vazgeçerim. Kimse bana hesap sorsun istemem. Ayrıca da evet. Çok güzel kaçarım ben. Kendine kök salamamış biriyim. Aileme bile ya. Oğlum, bu yaşıma geldim kapının önüne koydular beni. Baksana ofiste yaşıyorum.
Yapamam ben Eren. Kimse de hiçbir ilişkide kalamam. Kimseye bağlanamam. Nilüferleri bilir misin? Onların da kökü yoktur mesela. Su böyle nereye taşırsa, nasıl akarsa öyledir. Ben de öyleyim işte. Ben karanlığım. O alabildiğine aydınlık. Benim karanlığım yutar onu yani. Bak daha ne kadar oldu tanışalı. Adamın medeni halini değiştirdim ya. Benim yüzümden adamın dürüstlüğü, mesleği sorgulanacaktı. Hadi evlenerek yırttık, peki ya yarın? Ben durmam, o değişmez. Daha büyük bir felaket gelir kapımıza. İşin içinden çıkamayız işte. Ben böyleyim işte. Ben onu kirletirim. Çünkü siyah her zaman beyazı yutar.
Aman be Ceylin, hangimiz temiziz ki ya?
O temiz işte oğlum. Kıyılamayacak kadar temiz. Üf, Eren ya. Niye konuşturuyorsun beni ya? Üf.
Kraliçe. <laughs>
Şerefe.
Şerefe.
Ilgaz savcım daha gelmedi. Beraber gelmediniz galiba.
Öyle mi? Sana da iyi günler canım. Çık.
Sen iyice alıştın bana Ilgaz ya. Hayırdır? Niye dışarıda buluşuyoruz?
İçeride konuşalım istemedim. Neva peşinde. Bir şeylerden şüphelenmiş. Benden yardım istedi. Bir şey söylemedim tabii. Adliyeden kimseye bir şey söylemeyeceğim. Ama sen en azından Neva'ya anlatmalısın.
Anlatacak bir şey yok. Ne anlamış ki Neva?
Yapma Pars. Neva zeki bir kadın. Direkt bir hastalığı var dedi. Sana yardım edebilir. Ayrıca böyle şeyler ancak aileyle bir arada olarak atlatılır.
Bu iyi bir doktor. İstediğin gibi sessiz de kalacak. Kimsenin bilmesine gerek yok.
Sağ ol Ilgaz. Dostluğunu unutmayacağım.
Buyurun Ceylin Hanım.
Hayırdır avukat hanım?
Başsavcım, dünkü tatlı sohbetimize güvenerek geldim açıkçası. Sizinle bir şey paylaşmak istiyordum.
Konu neydi?
Pars savcı. Kendisi avukat Yekta Tilmen'le işbirliği içinde olup Yekta Bey'in şahsi talep ve işi için kendi makamının gücünü kullanmıştır.
Bir dakika ya. Öyle kapıdan dalıp savcım hakkında atıp tutmak olmaz. Neye dayanarak?
2 Eylül gecesi Bursa'da bir hastanede beraber olduklarını biliyorum. Ama lütfen tabii siz de hastaneye sorun. Pars savcı Yekta Bey'in şahsi raporunun yok edilmesini sağlamış. Ama siz sorun, eminim benden daha önce öğrenip belgeleyeceksiniz. Müsaadenizle.
Savcım günaydın.
Günaydın.
Hanımefendi şikayette bulunmak istiyor.
Hangi dosyayla alakalı gelmiş?
Ben aslında anlattım dilekçe vermeniz lazım müracaatı diye ama bekleyeceğim diyor, ısrar ediyor.
Pars savcı siz misiniz?
Evet benim hanımefendi. Ben olmasına da şimdi hanımefendi şikayetim var deyip kapımıza gelen her vatandaşı dinlersek işler yürümez değil mi? Yetişemeyiz. O yüzden şikayeti usulüne göre yapın. Dilekçenizi verin. İnceleriz. Gerek görürsek de dinleriz.
Ama benim durumum çok acil.
Rıdvan yardımcı ol hanımefendi.
Tabii savcım. Buyurun ben böyle alayım siz isterseniz.
Savcıyla konuşacağım ben. Öyle dilekçedir, müracaattır falan bilmem. Gerekirse akşama kadar beklerim burada.
Siz bilirsiniz.
Sayın Başsavcım, Savcı Ilgaz Kaya ve Avukat Ceylin Kaya arasındaki tarafımdan yalan olduğu iddia edilen evliliğe dair şüphelerimin yersiz olduğunu gördüğümden iddialarımı geri çekiyorum. Gereğini bilgilerinize arz ederim. Saygılarımla Türkiye Cumhuriyeti Cumhuriyet Savcısı Pars Seçkin. Buyurun Başsavcım.
Geri çektin yani iddianı.
İnsan yanılabiliyor.
Orası kesin. Ne bu? Sus. Susayım ha?
Anlamadım efendim.
Siz benim Yekta'nın askeri olduğumu söylemeyin. Ben de sizin soruşturmadan yırtmanızı sağlayayım. Anlaşma bu mu?
Müsaade var mı Sayın Savcım? Hastane koridorunda çekilen bir görüntü.
Vekaleti aldım yoksa yardım ayağı mı hala?
Devret dosyayı, kurtul benden. Neyi yanan ben oluyormuşum? Meltem Hanım, Elif'in annesi. İzlerseniz açık açık göreceksiniz. Kendisi hastane çalışanının getirdiği tüm evrakları tek tek imzalıyor. İsterseniz beraber izleyelim.
Orijinal mi?
Anlamadım.
Değiştirilmiş olabilir, oynanmış olabilir, hatta montaj bile olabilir.
O kadar güvenmiyorsun bana yani.
Güvenmek mi? Onu sen söküp aldın içimden. Ayrıca gördük, tecrübe ettik. Size yakışır avukat hanım. Her türlü numara.
Tamam. Orijinal. Bu da kadının imzası. Bu da diğer imzaladığı tahliller. Bana güvenmiyorsanız götürün imza incelemesine, söyleyecekler zaten. Kadın sahtekarın teki. Hastane yönetimi de doktorlar da suçsuz. Ayrıca bırak kamu davasını, biz hastane olarak kadına dava açıyoruz.
Anlatamıyorum net. Dosya bende, devretmiyorum. Sen de benim baktığım dosyada herhangi bir tarafın avukatlığını yapamazsın.
Devredeceksin.
Dost ayağına yatıp kazık atmak ha? Tebrikler Ilgaz. Güzel intikam planıymış.
Ne diyorsun Pars?
Ben de anlamadım. Hiç şüphelenmedim de. Gel, ağzımı ara, her şeyi öğren, ondan sonra başsavcının kucağına koy bombayı. Bravo. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu işin rövanşı olur. Emin ol senden çok daha acımasız, çok daha kalpsiz olacağım.
Bir konuşalım mı şunu Pars?
Sakın. Aptal yerine konmaktan nefret ederim. Konuşacak bir şey yok.
Ceylin. Ne yaptın sen? Hı? O bilgiye üçümüz sahip olduk. Ve ben sana yapma dedim, dur. Ama sen sanki tek başına biz hiç yanında olmamışız gibi davrandın. Bilgiyi alırken arkadaş, ondan sonra kafana göre. Var mı öyle dünyaya?
Ha ben insan kullanıyorum yani.
Bilmem. Bir düşün istersen, kullanıyor musun? Tespit yaptığına göre içinden geçiyor bu düşünce, bu tanım demek ki.
Benim içimden böyle bir düşünce geçmiyor ama sen demek ki benimle ilgili böyle düşünüyorsun.
Hı hı.
Tamam. Tamam ama çok yanılıyorsun. Ben senden ya da arkadaşından öğrendiğimle gitmedim oraya. Dün gece Cüneyt'ten öğrendiğim için gittim.
Eski arkadaşlar yardımcı oldu yani.
Bu konuşma amacını aşıyor, son veriyorum ve gidiyorum. Ayrıca sakın arkamdan kaçtı falan deme, hiç çekemem. Yeter.
Buyurun.
Ilgaz Kaya adına kargo var. Kalemi teslim alır dediler.
Evet, alayım ben.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Ah, tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini. Ah, ne olursun kaç kurtar kendini bu diyardan. Ya.